Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Sakarya'nın güzel ilçesi Serdivan'dayız. Yanımızda da genç başarılı bir kadın girişimci Hatice Hanım var. Özellikle butik olarak bu bölgenin en renkli, en şık butiklerinden birindeyiz. Hikayesini tabii bu sene kadınlar için daha çok renkte ve modelde neler öne çıkacak onu birlikte konuşacağız. Tabii kombin oluştururken nelere dikkat etmeliyiz o konuda da birkaç tüyo verecektir.
Tabii ki de hoş geldiniz.
Merhabalar Hatice Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yoğun çalışıyorsunuz, bizi kabul ettiniz. Çok teşekkür ederiz.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Şimdi o girişimcilik hikayeniz önemli bence. <laughs> Bu işe yani bir butik açma fikri nasıl oluştu, nasıl gelişti?
Yani şöyle söyleyeyim, ben normalde farklı bir şirkette çalışırken arkadaşlarım devamlı paylaştığım resimlerden kıyafetlerimi soruyorlardı. İşte nasıl, nereden alıyorsun, nasıl yapıyorsun kombinlerini? Herkes bunu çok beğeniyordu. Dedim yani benim de dedim herhalde bir butik açma zamanım geldi artık. O şekilde bu işe kalkıştım, karar verdim. Bir yıl oldu, bir yılı bitirdik.
Hı hı. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Neresindeyiz Sakarya'nın tam olarak?
Şu anda Serdivan ilçesindeyiz.
Hı hı.
Serdivan AVM'nin karşısındayız.
Sındayız.
Daha önce Cadde 54'teydi yerim.
Hı hı.
Orada VIP olarak çalışıyordum.
Hı hı.
Saatli olarak alıyordum müşterilerimi ama şimdi artık herkese hizmet ediyoruz burada.
Hı hı. Haftanın kaç günü, hangi saatler arasında butiğimiz açık ziyaret etmek isteyenler için?
Saat tabii ki saat 9'da açıyoruz, akşam 9'da kapatıyoruz.
Hı hı.
Onun haricinde tabii ki müşterilerimizin daha ileri saat talepleri olursa da ona göre de uyacağız tabii ki de.
Sosyal medya üzerinde var mıyız?
Sosyal medya üzerinde varız, Trendyol'da varız, kendi web sitemiz var. Bunların hepsinde de devam ediyoruz şu anda.
Hı hı. Ne olarak geçiyor ismimiz sosyal Hı hı.
Just You Butik diye geçiyor.
Hı hı.
Just You Now, yeni ismimiz aslında Now, tescil aldığımız ismimiz Just You Now diye geçiyor Hatice Uysal.
Hı hı. Takip edebilirler, paylaşımlara bakabilirler, yeni ürünler, kombinler oluşturuyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Tabii yani gelen ürünlerimizi devamlı orada paylaşıyoruz güncel bir şekilde.
Hı hı. Hı hı. Şimdi butiğimizin tarzı, çizgisi nedir? Nasıl tarif ediyorsun tarzını?
Yani tarzımı şöyle söyleyeyim, biraz daha kendime yakın <laughs> tutuyorum.
Yakın.
Ben biraz daha klasik giyindiğim için biraz daha onlarda takım o tarzlarda getiriyorum ama onun haricinde bütün herkese şu anda hitap ediyorum.
Hı hı. Ediyoruz.
Açık ve kapalı kesim hepsinde varız şu anda.
Hı hı. Neler var parça olarak?
Yani parça olarak ceketler getiriyorum, pantolonlar, kot pantolon, tişörtler getiriyorum, payetli takımlar getiriyorum. Özellikle Sakarya halkımızın en çok sevdiği takımlar tabii.
Sevdi.
Onun haricinde elbiselerimiz, eteklerimiz,
Hı hı. Hı hı.
birçok kapalı...
Abiye diyebileceğimiz parçalar da var mı?
Abiye birkaç parça yeni yeni getirmeye başladım ama tabii ki getireceğim abiye de gene aynı şekilde.
Hı hı. Aynen. Hı hı. Hı hı. İstek doğrultusunda şekillenecek vitrinimiz.
Abiyelerimize de var. Tabii tabii, istek doğrultusunda.
Hı hı.
Nerelerden getiriyoruz peki bu parçaları? Sen parçalarını oluştururken neye dikkat ediyorsun?
Neye dikkat ediyorum? Özellikle ilk önce kendi giyebileceğim parçalara dikkat ediyorum.
Hı hı.
Pamuklu olmalarına çok dikkat ediyorum. İnsanların sağlık açısından evet.
Sağlık açısından önemli, evet.
Gidiyorum ilk önce geziyorum alacağım yerlerde.
Hı hı.
Önce kombinlerimi yapıyorum.
İstanbul'a mı geliyorsunuz? Evet.
İstanbul'a gidiyorum. İlk önce kombinlerimi yapıyorum. Daha sonrasında geri tekrar dönüp alıyorum. Ama kendi giymeyeceğim hiçbir şeyi de kimseye getirmemeye gayret ediyorum elimden geldiği kadar.
Hı hı. Hı hı. Peki bu sezon daha çok ne göreceğiz renklerde, kumaşlarda, modellerde?
Renklerde pamuklu çok göreceğiz. Neon renkleri çok göreceğiz.
Hı hı.
Neon renkler zaten bu sene yüksek, açık yaz renkleri cıvıl cıvıl geleceğiz inşallah.
Hı hı. Cıvıl. Yani bu yaz cıvıl cıvıl olacak herkes.
Evet, bu yaz cıvıl cıvıl olacağız inşallah.
Hı hı. Peki kadınlar alışveriş yaparken, kombin oluştururken neye dikkat etsinler ya da size geldiklerinde bir fikirle mi geliyorlar, birlikte mi oluşturuyorsunuz?
Yani bazen fikirle gelenler oluyor ama bazen fikri olmadan gelenler oluyor.
Hı hı.
Onlarda ben yardımcı oluyorum ve mesela üzerinde beğenmediysem benim müşterilerim de zaten en büyük şeyi bu.
Hı hı.
Olmadıysa olmadı diyorum.
Hı hı.
O yüzden zaten beni daha çok tercih ediyorlar.
Tercih ediyorlar.
Tabii yani satmak için ürünü güzel oldu demiyorum.
Aynen.
Öyle söyleyeyim.
Daha çok böyle günlük şıklıktan yana mısınız?
Yani ben günlük de şıkım.
Çalışan iş kadına da yakışıyorsunuz.
<laughs> Hepsine tabii tabii hepsini yapıyorum.
Evet. Hı hı.
Ben daha çok çalışan iş kadını.
Hı hı.
Ama günlükte de şık olmalıyız diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani günlükte çünkü bir bayanız ne olursa olsun günlükte de şık olmamızın gerektiğini düşündüğüm için çok klasiğe kaçmadan şık bir şekilde yapıyoruz tabii ki de kombinlerimizi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şık, rengarenk, tertemiz, derli toplu.
Tabii tabii yapıyoruz. Tabii tabii yapıyoruz onları.
Hangi yaş grubuna hitap ediyoruz?
Yani şöyle söyleyeyim, 16 yaştan başlıyoruz aslında baktığımız zaman.
Hı hı. Genç kızlarımızla.
Tabii tabii genç kızlarımıza da 50 yaşa kadar hitap ediyoruz baktığınız zaman.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Daha çok böyle çalışan genç kesim.
Tabii tabii hepsine. Yani bütün hepsine yapıyoruz.
Hı hı.
Tesettüre de yavaş yavaş başladık. Tabii tam tesettür olmasak da tesettürlü tabii tabii var.
Hı hı. Çok güzel. Parça parça bulundurabiliyoruz.
Onları da bulunduruyorum. Müşterilerim var onlara göre.
Hı hı. Hı hı.
Onların isteği doğrultusunda getiriyorum ürünlerimi.
Bir yıllık bir butiğiz ama geri dönüşler aldık.
Evet.
Ne söylüyor? Buranın varlığı bölge modası ve kadınların giyimi açısından önemli oldu.
Yani şöyle söyleyeyim, evet çok güzel oldu. Biz festivalle başladık ilk.
Hı hı.
Sağ olsun Feyza Hanım sayesinde.
Hı hı.
Daha butiğimi açmadan önce onunla tanıştım. Feyza Hanım'la tanıştıktan sonra festivallerle başladım ben bu işe. Daha mağazam açılmamıştı. Onun en büyük etkisi oldu bende ve onunla birlikte büyümeye başladım. Festivallerine katılarak onun festivallerinde ve festivallerden çok güzel dönüşler alıyorum.
Hı hı.
Mesela insanlar festivale geldiği zaman Just You nerede? Burada diyoruz.
Burada kendisi. <laughs>
Tarzınızla kendinizi belli ediyorsunuz diyorlar.
Hı hı.
Evet, yani tarzımızla kendimizi belli etmeye çalışıyorum zaten.
Kalitesi de önemli.
Tabii kalitede.
Kumaşların, kıyafetlerin.
Zaten tarzımda onun hepsine dikkat ediyorum.
Hı hı.
Kumaşına dikkat ediyorum. Önemli olan benim için müşteri memnuniyeti.
Hı hı.
Mesela oluyor bazen arada bir problemler olabiliyor.
Her zaman.
Ama ben o ürünü geri iade alıyorum.
Hı hı. Hı.
Müşteriyi hiç uğraştırmıyorum.
Sorunu çözüyoruz anında.
Tabii ki çözüyorum. Yani ben o müşteriye başka ürün veriyorum. Değişim yapıyorum direkt.
Hı hı.
Beğenmediği ürünü Ya da oldu ki problem oldu ürün, direkt alıyorum.
Hı hı. Ne hedefliyorsunuz bu işte?
Yani hedefim inşallah birçok şube açmak, büyümek, farklı farklı illerde Hatice Uysal yazısını herkesin görmesi inşallah.
Hı hı. Hı hı. Bilmesi.
Tabii.
İnşallah biz de bunun böyle başlangıcına tanık olduk.
İnşallah, inşallah.
İlerisi dönemlerde onları da öyle, o hayallerimiz gerçekleşince yine birlikte güzel yayınlar yapalım.
Tabii. İnşallah,
Umarım bu hikaye birçok kadın girişimciye de ilham olur.
İnşallah. Umut olsun herkese.
Ve bu evet
Yani kadın olmak Türkiye'de çok zor.
çok dünyada da zor.
Evet, çok zor ve onun için herkesin bir hedefinin olması gerektiğine inanıyorum.
Evet. Biz
Hedeflerimiz doğrultusunda gittiğinde her şeyin güzel olacağına da inanıyorum.
Hı hı. Biz de program açısında kadın girişimcilerimizin hikayesini çok önemsiyoruz.
Hı hı.
O hikayeleri izleyiciyle buluşturmanın keyfini yaşıyoruz. Hikayenize bizi ortak ettiğiniz için, hikayenizi izleyicimizle paylaştığınız için tekrardan teşekkür ederim.
İnşallah. Ben çok teşekkür ediyorum.
Var mı eklemek istedikleriniz?
Yani bütün herkesi bekliyorum inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Güzel, rengarenk, cıvıl cıvıl bir yaz diliyoruz.
<laughs> İnşallah rengarenk olacağız inşallah.
<laughs> Çok teşekkür. Tıpkı vitrininiz gibi, mağazanız gibi.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.